YouTube kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli dondurma tarifiyle geldim. Sıcak yaz günleri için özellikle bu aralar çok sıcak oluyor. Çocuklarınıza mutlaka yapın, deneyin derim. Üstelik sadece 3 malzeme ile yapıyoruz. Öncelikle 3 adet muzumu şöyle gördüğünüz gibi kabuklarından soyuyorum. Daha sonra küp küp doğrayıp bir kabın içerisine alıyorum ve bu şekilde dondurucuya gönderiyorum. 2-2,5 saat kadar dondurucuda beklettim. Tamamen donana kadar. Daha sonra şöyle gördüğünüz gibi çıkarttım ve buzlu halde robottan geçireceğim bu şekilde. Öncelikle biraz bu şekilde çalıştırıyorum robotu. Daha sonra içerisine yarım çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde süt ilavesi yapıyorum. Ve yarım yemek kaşığı da bal ekliyorum. Ve tekrar makinayı çalıştırıyorum. Tamamen püre haline gelene kadar. Gördüğünüz kıvamda olması gerekiyor. Bu şekilde bile gördüğünüz gibi tam kıvamında. Tekrar kaba alıyorum gördüğünüz gibi. Üzerine ben çikolata rendeledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Çikolata böyle donduğunda çok güzel bir lezzet veriyor. O çikolata parçaları ağzınıza geldiğinde çok lezzet veriyor. Tavsiye ediyorum. Bolca ekliyorum üzerine. Daha sonra bir kaşık yardımıyla hafifçe eziyorum. Tekrar kapağını kapatıp buzdolabına gönderiyorum. Bir saat kadar tekrar buzdolabında, yani dondurucu bölümünde beklettim. Değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yapmadan, beğeni yapmadan geçmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi ben artık dondurmamı buzdolabından çıkardım ve şöyle bardaklara koyacağım. Çocuklar hazırda bekliyordu. Acele etmem gerekiyordu o yüzden. Hemen gördüğünüz gibi gerçekten tam kıvamında, lezzeti yerinde bir dondurma tarifi oldu. Bardaklara doldurdum şöyle gördüğünüz gibi. Kolay 3 malzemeli dondurmamız hazır. Deneyecek olan herkese tekrardan afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz ve beni bu videoyla tanıdıysanız başka videolarımın da var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.